Baktım. Buyur. Sen yaşayacağını mı zannediyorsun? Sen mi öldüreceksin? <laughs> Bizde ilk çok. Gördüm. Beş on tanesini kapına yolladım acil servisle. Buralar senin yerin değil delikanlı. Sokaklara dön. Zaten oradan geliyorum. Korkma, kalıcı değilim. Lafım bitmedi. Ömrüm kadar konuş o zaman. Bak delikanlı. Delikanlılığı severim. Ama sen hiç mezar taşına delikanlı yazıldığını gördün mü? Adın soyadın yazılır. Benim adım Yalçın, soyadım Bulut. Hafızan da iyi tut. Sen, eşin, dostun, ahbabın... ...ya da seni buraya gönderen o patronun iyi bilsin ki... ...hiç kimseyi yalvartmadan öldürme. Benim, eşimin, dostumun, ahbabımın... ...hele de Polat Alemdar'ın yanında... Ne ölmeye, ne de yaşamaya yalvaracak kimse yok. Beni iyi anladın mı Yalçın Bulut? Şimdilik ihaleyi aldık. Sıradaki ya aklındır, ya canındır. Ha?